Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklamalar var. Pek çok arkadaşımızı ilgilendiren, özellikle öğretmen atamaları ile ilgili, eğitim fakültelerinde, fen edebiyat fakültelerinde okuyan arkadaşlarımızla ilgili son durum nedir? Hem formasyon hem de mülakatla ilgili isterseniz bu videoda kısa bir özet yapalım. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce mülakattan başlamak istiyorum. İster eğitim fakültesi, ister fen edebiyat fakültesi olsun. Mezun olduktan sonra atama şartlarını yerine getiren arkadaşlarımız mülakata giriyorlar. Yani K P S S'den çok yüksek bir puan alsalar dahi mülakata giriyorlardı ve bunu seçim beyannamesinde Cumhurbaşkanı aslında kaldıracağız, kamuya alımlarda mülakatı kaldıracağız demişti. Fakat Milli Eğitim Bakanı'nın yaptığı açıklama sosyal medyada yankı uyandırdı. Mülakatları kaldırmayacağız. Mülakatları mülakat gibi yapacağız. kırk beş dakika boyunca jüri tarafından dinlenecek şeklinde bir açıklama yapmıştı. Tabii bunun üzerine eğitim fakültelerinde o kadar doçentten, profesörden yıllardır ders alan, sınav olan öğrenciler, arkasından Milli Eğitim Bakanlığı okullarında staj yapıp orada başarılı olanlar, sonrasında K P S S'ye girip yıllarca hazırlanıp orada da çok yüksek bir puan alanlar öğretmen olmak için yeterli olmadığı anlamına geliyor demek ki. Bir de mülakattaki o üç kişi jürinin huzuruna çıkıp kırk beş dakikada şansınıza çektiğiniz sorulardan hangi soru çıkarsa onları cevaplamanız sizden istenecek. Ona göre öğretmen olup olmayacağınıza karar verilecek. Son durum bu. Siz de yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bu arada formasyon. Pedagojik formasyon fen ve edebiyat fakültelerinde okuyan öğrenci arkadaşlarımız için şu anda alınabiliyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda alınıp alınmaması ile ilgili YÖK, M E B tarafından yeni açıklamalar gelmişti. Yeni yönetmelikler çıkarılmıştı. Son hali pedagojik formasyon var arkadaşlar. Peki formasyonlar nereden alınıyor? Formasyonlar aslında ücretli bir şekilde okul bittikten sonra istediğiniz bir üniversiteden gidip alabiliyorsunuz. Eğitim gündemiyle ilgili özellikle burslar başta olmak üzere yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.